Ne mutlu bize. Adalet yerini bulacak. Türk adaleti yerini bulacak. Vatanı yavrusuna sahip çıktı. Devamlı arkasında oldu. Hepinize minnettarım. Hak, adalet yerini bulacak. Hak, adalet yerini bulacak. Başak Cengiz öyle duyarlı bir evlattı ki yüreğinde herkese yetecek kadar iyilikleri vardı. O kadar duyarlıydı. Bir orman yangınları olsun, hayvanlara eziyet olsun, özellikle bayan katliamlarında her zaman kaleme aldığı sözleri vardır. Araştırırsanız görürsünüz. En son katliamdaki şu sözlerini de sizinle paylaşayım. Kadınlara şiddette dur demenin yeri zamanı yoktur. Böyle bir yürekli bir yavrumdu. Ayrıca, ayrıca zalimin zalim avukatına birinci duruşmasında şunları söyledi. Ben teröristi bile savunurum. Ben öğretim görevlisiyim. Öğrencilerime anlatarak ders vermeliyim. Örnek olmalıyım. Başak Cengiz'in annesi senin makamını, senin şöhret peşinde koşmanı dinlemek için orada değildim. Zalimin, zalimin ailesi diyor ki evlatlarının takibinde toplumda yaşayabilir kararlılığını ailesi kendisi veriyor. Sağlıklıdır diye. Eğer hasta olsa anne babası tedavi ettirir. Sadece güç, para ve avukat bilgileriyle inanın kararı etkilemeyecek.
Böyle garip bir şey. Ben müsaade istedim.
Sağ olun. Ee, bu duruşmadan önce iki ayrı, birincisi Gözlem İhtisas Dairesi'nin e, ayrıntılı raporu, daha sonra Adli Tıp dördüncü İhtisas Kurulu'nun son derece ayrıntılı raporu dosyaya girdi ve sanığın suçu işlediği sırada cezai ehliyetinin tam olduğu çok açık ve net bir şekilde adli tıp raporlarıyla ortaya konuldu. Sanık vekilleri ise dosyaya bir takım mütalalar, özel mütalalar sunarak sanığın cezai ehliyetinin yerinde olmadığına yönelik savunması ise bu celse mahkeme tarafından dosyanın Adli Tıp Üst Kurulu'na gönderilmesine şeklinde bir kararla sonuçlandı. Pek tabii ki bizler avukat olarak savunmanın kısıtlanması taraftarı hiçbir zaman olmadık. Bu noktada mahkemenin yapmış olduğu karar bizce yerinde ve akıllardaki bir takım soru işaretlerinin bu şekilde giderileceğini düşünüyoruz. Bizler ailesi olarak ve davayı takip eden avukat meslektaşlarımız olarak sanığın cezai ehliyetine ilişkin görüşlerimiz de aynı şekilde. Sanığın cezai ehliyeti tam, akıl sağlığı yerinde. yirmi iki Nisan'da karar verilecek. Bu celse iddia makamı mütalasını açıkladı ve suçun işleniş şekli, işlendiği özellikler, darbe sayısı, bir takım hususlar dikkate alınarak e, Türk Ceza Kanunu altmış ikinci maddesindeki takdiri hafifletici sebeplerin uygulanmaması ve sanığın atılı suçlardan dolayı cezalandırılmasına karar vermesi yönünde mütalada bulundu, görüşünü açıkladı ve duruşma yirmi iki Nisan'a ertelendi. yirmi iki Nisan'a kadar Adli Tıp Üst Kurulu'ndan raporun döneceğini düşünüyoruz ve o celse karar verilecektir.
Başarı adaletin. Hak ettiği cezayı alacak. Kaçamayacak. Kimsenin ahı yerde kalmayacak. Allah'ın adaletinden de kaçamayacak. Türk adaletinden de kaçamayacaksın. Sen mazlumun canına kıydın. Senin ufacık kıvılcımın söndürülmesi gerekirken ailen topa çevirdi o ateşi. Seyirci kaldı. Elini kana boyattı. Sen o şeytanların ailene zarar verdirseydi. Benim mazlumuma niye göz diktin? Savunmasız bayan olduğu için.
Biraz daha gelelim. Hemen bir fotoğraf alalım. Açalım bir kamerayı. Hanımefendi, hanımefendi. Arkadaşlar geçiyorsunuz, kusura bakmayın. Şöyle alayım ben sizi. Arkadaşlar biraz sola doğru açılabilir miyiz lütfen? Şöyle. Pardon, şöyle açılabilir miyiz?